Yeni videoyla sizlerleyiz. Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Kurt adam oynuyoruz ve Mert abi Primrose. Mert abimi seyrediyoruz.
Sen öldün mü?
Hayır. Ben sadece geç girdim de oyuna, o yüzden. Kurt adamı söyleyeceğim.
Söyle.
Ama kurt adam burada.
Nerede?
Evet, tavanda. Şimdi üst katlarda, yok alt katlarda. Şimdi üst katlara çıkıyor.
Ben kurt adamı takip ediyorum. Bana yaklaşınca söyle. Kurt adam kim onu da söyle bakayım.
Bekle bir sabit. Aa, Elton! Elton kurt adam.
Nerede? Nerede?
Şu an çatıya doğru geliyor.
Ben çatıdayım. Aşağı iniyorum.
Bekle dur.
Ya çok güzel.
Aa evet, çatıda çatıda çatıda. Çabuk aşağı atla. Bağırdı, geliyor.
Beni içeride sanabilir ha. Onu söyle. Değil mi?
Mert Ali abi. Abi. Mert Ali abi. Abi. Mert Ali abi. Abi.
Nerede?
Bir dakika. Aşağıda şu anda. Bağırdı. Geliyor.
Kime?
Bilmiyorum.
Kaç kişi kaldı?
Ne bileyim ben.
47 saniye.
40 saniye. Son 40 saniye. Biraz daha dayanın. Son 30 saniye.
Relax yaz oraya.
Eyvah, Oliver'a doğru gelmiyor. Şimdi biraz dayanacak.
Ne?
Birini öldürdü çünkü. Nickel'ı öldürdü. Şimdi sırada Oliver'a geliyor. Oliver'a var ya, kapıya geldi de vallahi var ya şöyle bir yumruk çaktı.
Şu an bir tek ben mi kaldım?
Ne? Hayır, Eldon, Brock ve sen. Yok. Evet. Üç, şu anda iki kişi kaldı. Bir kişi kaldı, o da sensin Mert abi. Mert abi, kaçıp saklanman gerekiyor. Go. Mert abi bu arada duvardan da öldürebiliyor, söyleyeyim sana.
Şu anda beni arıyor değil mi?
Evet. 1 dakika ve 10 saniye.
Şu anda dakikasının dolmasını
Evet, ne oluyor şu anda? Hala arıyor seni.
Çok iyi saklanmışım ama, değil mi?
Hı.
Bir dakika.
Hala seni arıyor. Son 50 saniye.
Evet. Şimdi ben kazanırsam sen de mi siz de mi kazanmış oluyorsunuz?
Hayır. Sadece hayatta kalan kişi kazanıp coins alabilir.
Kaç coins?
1. Herhalde. Son 30 saniye Mert abi dayan.
Evet, dayanmaya çalışıyorum. Bana da göster ama.
Şurada.
Tamam, tavana doğru gel.
Arkadaşlar hala. Aa, Mert abi tam karşında. Duvarın arkasında. Ha, tamam yok, duvarın arkasında değil. Şimdi başka yerlere gidiyor. Son 20 saniye.
19, 18, 17, 16, 15, 14. Geri sayım başlasın.
Duvardan uzak dur. Duvardan uzak dur.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
0. Oyun bitti arkadaşlar.
Çak.
Arkadaşlar sadece bir tek bir kişi hayatta kaldı. O da Mert abim. Helal olsun ona diyorum.
Evet, o da öldü açıkta.
Şimdi arkadaşlar sadece bütün herkes vardı arkadaşlar. Birkaç kişi oyundaydı. Ama bazıları hepsi öldü. Sadece bir tek Mert abim hayatta kaldı.
Aslında şu anda sen yoksun ha bende.
Yani ben çok geç girdim de o yüzden.
Anladım.
Zaman sona erdi arkadaşlar.
Bence helal bana.
Şu an Loading map. Oyun yükleniyor.
Sen de şu anda oynuyorsun.
Evet. Evet arkadaşlar. Ya abi Rodella ne ya? Ağzına sıçayım ya.
Yes be. Çok güzel bir şey oluyor.
Kurt adam.
Kim?
Kurt adamsın.
Aa, arkamda kurt adam. Kurt adam abi gel buraya yardım edin.
Aa!
<laughs> Şey, neyle başlıyorsun? Aa, aşağıya doğru geliyor. Kaç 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 adamı, kaç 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 kaç. <laughs> Burada da ama hala kimseyi birini öldürüyor.
Kaç. Aa!
Evet. Oha.
Birini öldürdü.
Aynen.
Beni durma oğlum orada. Ölürsün.
Şu anda kurt adamı dizik.
Oliver Brock uçtu.
Kurt adam oyundan ayrıldı değil mi?
Hayır. Aa!
Beni kim öldürdü? Kurt adam öldürmedi beni.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Bu küçük boylu sen misin?
Ödüm kopuyor. Ha? Hayır.
Sen kimsin?
Söylemem, sen nesin?
Ben öldüm. Birisi beni öldürdü.
Ben Radella.
Gördüm. Arkadaşlar şu anda ben sizi izliyorum.
Abi çok korkuyorum. Kurt adam nerede?
Aşağılarda.
Çatıya çıkınca söyle bana.
Ben kurt adamı izliyorum.
Kaç kişi kaldı?
Bilmem.
Bir saysana bir.
Tamam. 1, 2, 1.
1 2 3 4 5 6 7 7 kişi. Hayır 6 5 5 5 kişi.
Ha, 5 kişi kaldı.
5. Aynen öyle. 5 kişi kaldı.
Nerede şu anda?
Kapının yanında aşağılarda dolanıyor. Aşağı inersen önüne çıkacak o merdiven var ya. En alttaki merdiven. Şu anda mutfakta gördüm.
Burada. Ok nerede?
Bilmem. Galiba delirmiş.
Ya ya arkamdan geliyor desene ya.
Arkanda. Ya görmedim ki seni. Ben başka bir şeye odaklanmıştım.
Ya yemin ederim vallahi var ya. Hiçbir şey de söylemeyi bilmiyorsun ya.
Ben başka bir şeye odaklandım.
Ödüm koptu yemin ederim ya.
<laughs> Valla. Sen masanın önünde ne yapıyordun?
Heh. Ne? O Hunter'ın silahı vardı orada.
Masanın önünde.
Onu almaya çalışırken bir anda Radella geldi arkama.
Ah kafam. Ah kafam.
Şey pardon, ne Radella'sı ya? Kurt adam geldi hemen.
Gurg adam geldi. Gurg adam.
Aa, Niggle'mış.
S A yaz herkese. Selamünaleyküm ya. Gerilim müziği. Şu an hala sen videoda mısın?
Hı hı. Hadi abi ya. Nerede kaldı bu?
Boş ver, boş ver.
Buradan böyle saf saf bakıyor.
Ölsün boş ver ölsün.
Evet, selamünaleyküm. Sen de selamünaleyküm diyor. <laughs> Hey. Bar.
12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5,
Eyvah, şimdi geliyor. Gelemiyor.
0.
Niggle kaybediyor arkadaşlar. Kurt adam oydu. Şu ellerine bak, şu ellerine. Pençe gibi. Kedi gibi.
Kurt adam gibi.
Niggle kurt.
Tilki gibi düşünen kurt adam. Sen
Evet, şimdi bakalım öbürki kurt adam kim olacak?
Bana bakma.
Arkadaşlar bakalım kim öbür kurt olacak. Hadi. Ne? Abi yine mi masumum ben ya? Yemin ederim.
Sen 4 kere kurt adam oldun. Ben bir kere bile olamadım.
Demek ki şanslısın.
Sen ne
Ben söylemem.
Ben No! Asil. Bak neden beni öldürüyor ne? Ya yine kurt adam olmuşsun.
Kim?
Neden beni öldürdün?
Arkadaşlar nerede varmış?
Neden beni öldürdün sana diyorum sana.
Ya söyleyemem.
Söyle söyle.
Bana ne?
Söyle.
Hayır. Ben de görmem değil. Değil mi arkadaşlar?
Hayır. En son kalacaktım sen son bir saniyede beni öldürecektin. Tekrar canım dolacak, anladın mı?
Biri aşağıda. Ya Mert abi yapma.
Anne! Ne mi yapıyorsun? Tamam başlayalım ya. Asil. Ben Pet Simulator'a gidiyorum. Tamam. Ha?
Tamam ne? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Holly'yi de aldım. Arkadaşlar bugünün şampiyonu oluyorum. Baksana Holly böyle ters takla atmış ya. Bir sürü coins alalım. Arkadaşlar neyse bu videonun burada sonuna geldim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bye.